Deneyimlediklerim. Püf noktalarıyla pirinç pilavı. Yazan Rahime Söylemez Çetin. rahimecetin35@hotmail.com. Seslendiren Ceren Serap Akın. Merhaba sevgili okurlar. Pirinç pilavının yapılışı. Tencereyi ocağa yerleştirdikten sonra ocağı açalım. Granit veya teflon tencere kullanırsak pirinci kavurmak daha rahat olacaktır. Tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Yağımız ısındıktan sonra 2 yemek kaşığı tel şehriye veya arpa şehriye ekleyip kokusu çıkıncaya kadar 2-3 dakika kavuralım. 15-20 dakika ılık suda beklettiğimiz 1 su bardağı pirincin suyunu güzelce süzdürerek tencereye ekleyelim. Pirincimizi kavururken karıştırmayı hiç bırakmayalım. 1-2 dakika kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Pirincin kavrulduğunu nasıl anlarız? Kaşığın tersiyle yavaşça bastıralım. Kıtır sesi geliyorsa ve pirinçler birbirine yapışmıyorsa pirincimiz kavrulmuştur. 5 dakika kavurmamız yeterli olacaktır. 1,5 su bardağı kaynar suyu kavurmuş olduğumuz pirince ekleyelim. Bu arada tuzunu eklemeyi unutmayalım. Pilavımızın parlak olmasını istiyorsak 2-3 damla limon suyu damlatıp pilavımız suyunu çekinceye kadar kısık ateşte pişirelim. Pilavımızın 10 dakika dinlenmesi yeterli olacaktır. Pirincimizi ne kadar çok yıkarsak pilavımız da o kadar güzel olacaktır. Kanalımda bulunan tam kıvamında tas kebabının tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapılışı: 3 yemek kaşığı sıvı yağı tencereye alalım ve yağı güzelce kızdıralım. 750 gram kuşbaşı doğranmış dana etini iyice yıkadıktan sonra suyunu süzdürerek tencereye ekleyince etimizi hemen karıştırmayalım ve tencerenin kapağını kapatalım. 1-2 dakika sonra etimizi karıştırmaya başlayalım. Et suyunu salıp çekinceye kadar pişirelim. Etimizi bu şekilde biraz kavuralım. 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet küçük doğranmış soğanı kattıktan sonra biraz daha kavuralım. 1,5 yemek kaşığı salça, yarım tatlı kaşığı unu ekleyelim ve 2 dakika daha kavuralım. 3,5 su bardağı sıcak suyu da koyup tencerenin kapağını kapatalım ve 45 dakika daha pişirelim. Etimiz pişerken 2 adet patatesin kabuklarını soyarak patatesi ortadan ikiye keselim ve sonra da uzunlamasına 3'e bölüp küçük küpler halinde doğrayalım.
Doğramış olduğumuz patateslerin üzerine biraz tuz, biraz sıvı yağ, biraz da karabiber ekleyerek güzelce karıştırıp fırında kızartalım. 4-5 dakikanın sonunda yumuşacık pişen etimize 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı karabiber atalım. Tuz ve baharatları damak zevkimize göre ayarlayabiliriz. 3 tane yeşil biber, 1 tane büyük boy domates doğrayalım ve yemeğimize ekleyelim. 10 dakika daha pişirelim. Bu süre pişirmeniz için yeterli olacaktır. Ocağı kapattıktan sonra fırında kızarttığımız patatesi yemeğimize katıp karıştıralım ve daha sonra servis yapalım. Kabartma tozu vanilyayı nasıl ayırt ediyorum? Buzdolabının kapağına raf yerleştirdim ve rafın bölümlerine de malzemeleri sıraladım. Kabartma tozu ve vanilya paketi birbirine benzese de kabartma tozunun paketi vanilya paketine göre daha doludur. Vanilya paketinin içi doğal olarak daha azdır. Bu şekilde sizler de ayırt edebilirsiniz. Mutfak kazalarına ilişkin. Mutfak kazalarımdan bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kiler dolabımın orta gözünden içi ince bulgur dolu cam kavanozu yere düşürdüm. Kavanoz kırıldı ve bulgurlar da etrafa dağıldı. Bunun üzerine önce o bölgeden dikkatlice ayrılarak altı yüksek olan dışarı terliklerimden birini giydim. Sonra da elime bir poşet alıp kaza bölgesine geri döndüm. Çok küçük hareketlerle ilk önce büyük camları yerden aldım. Elime bir parça havlu kağıt alarak kalanları da bir yere topladım. Onları da poşete ekledim. Daha sonra elektrikli süpürgeyle güzelce süpürüp ardından da nemli bir bezle o bölgeyi sildim. Bir de viledaladım. Başka paylaşımlarda görüşmek üzere. Keyifli okumalar. Kolay gelsin.